Asrımız maalesef birçok manevi hastalığı içinde barındırmaktadır. Ahir zaman olması sebebiyle manevi hastalıklar hızla yayılmakta, panzehir hükmündeki ilimlerden yoksun olanlar da bu hastalıklara yakalanarak uhrevi hayatlarını perişan etmektedirler. Bu hastalıklardan biri de mezhepsizlik hastalığıdır. Sizler de birçok kişiden şu sözleri duymuşsunuzdur. Ben Kur'an'da olana bakarım. Kendi hükmümü kendim çıkartabilirim. Niçin bir mezhebe tabi olacağım ki? Peygamberin mezhebi mi vardı? Benim mezhebim peygamberin yoludur. Ben mezhep falan tanımam. Bu ve benzeri sözleri mezhepsizlerin ağzından oldukça fazla duymuşsunuzdur. Dedik ya, vakit ahir zaman, imanların kuş olup uçtuğu, manevi hastalıkların insanları kuşattığı bir zaman. Feyyaz İnternet Hizmetleri olarak bizler, imanı muhafaza ve manevi hastalıklara karşı şifa hükmündeki eserleri hazırlamayı kendimize bir vazife edindik. Bununla da Rabbimizin rızasını talep ettik. Bu eserdeki maksadımız, Müslümanları tehdit eden bu mezhepsizlik hastalığına bir set çekmek, bu hastalıkla yaralanmış gönüllere bir derman ulaştırmak ve mezhebi terk ederek insanları mezhepsizliğe davet eden bedbahtların ne kadar yanlış bir yolda olduklarını akıl ve vicdan sahiplerine göstermektir. Bu eserde iki hayali arkadaşa misafir olacak ve onların aralarındaki konuşmaları takip edeceğiz. Bu arkadaşlardan birisi mezhepsiz ve mezhepsizliği savunan kişidir. Diğeri de bir mezhebe tabi olmanın gerekliliğine inanan kişidir. Bu eseri kim aklını hakem yaparak vicdanıyla izlese inşallah mezhepsizlik hastalığından kurtulur. Bu eserde bir mezhebe tabi olmanın lüzumu 2 kere 2 4 eder kat'iyetinde ispat edilmiştir. Yardım ve inayet, hidayet ve selamet Allah'tandır. Şimdi hayali iki arkadaşın münazarasına misafir oluyoruz.
Ben hiçbir mezhebe tabi olmam. Tabi olmamın gerekliliği bana ispat edilinceye kadar da bu görüşümden vazgeçmem. Hem bil ki çok inatçıyımdır. Beni ikna etmek öyle kolay bir şey değildir.
Merak etme. Sen ne kadar inatçı olsan da, hak her zaman galiptir ve üstündür. İnşallah seni ikna edecek ve Allah'ın izniyle mezhepsizlik hastalığından kurtulmana vesile olacağım. Ama senden bir isteğim var. Madem kader bu eserde ikimizi arkadaş yaptı, o zaman aramızda bir altın kuralımız olsun. Bu altın kural da şudur. Akıl ve vicdan aramızda hakem olsun. Birbirimizle inatla değil, hakkı ortaya çıkarmak için konuşalım. Aklımızın ve mantığımızın kabul ettiği bir şeyde inatla birbirimize muhalefet etmeyelim.
Tamam, akıl ve vicdan hakem olsun. Senin aklını ve vicdanını esir edip seni mezhebin esaretinden kurtaracağım.
Hadi bakalım, haklı olan galip olsun diyor ve şu sözlerimi iyi dinlemeni istiyorum. Cenab-ı Hakk'ın iki farklı ayeti vardır. Birincisi, kelam sıfatından gelen Kur'an'daki ayetlerdir. İkincisi ise, kudret sıfatından gelen kainat kitabı dediğimiz şu alemde yaratılan ayetlerdir. Bir kuştan tut ta yıldızlara kadar ve bir kelebekten tut ta galaksilere kadar her bir şey ve her bir varlık bu ikinci kitap olan kainat kitabının birer ayetidir. Bizler bu ikinci kitap olan kainattaki ayetleri kendi aklımızla tam manasıyla anlayamamakta ve kainat kitabını bizlere ders verecek muallimlere ihtiyaç duymaktayız. Mesela gökyüzü sayfasında yazılan güneş, ay, yıldızlar ve galaksiler gibi ayetler için gök bilimcilerine başvuruyor ve merak ettiklerimizi onlardan öğreniyoruz. Yoksa teleskobu elimize alarak hemen incelemeye başlamıyor ve zannımızla hükmetmiyoruz. Yine denizlerde yazılan balıklar, dalgalar, mercanlar ve diğer ayetler için deniz bilimcilerine başvuruyor ve işin hakikatini onlara soruyoruz. Yoksa hemen bir dalgıç elbisesi alıp denizlere dalmıyoruz.
Yeryüzü sayfasında yazılan diğer ayetler içinde fizikçilere, coğrafyacılara, doktorlara ve sözün özü o ilmin mütehassısı olan insanlara başvuruyor ve onların bilgilerine ihtiyaç duyuyoruz. İşte aynen bunlar gibi birinci kitap olan Kur'an'ın ayetlerini ve Peygamberimizin hadislerini anlamak için de bu işin mütehassıslarına ve alimlerine başvurmak zorundayız ve onlara muhtacız. Bu alimleri rehber yapmadan birinci kitap olan Kur'an'ı anlamaya çalışan kimseyle, bilim adamlarını rehber yapmadan ikinci kitap olan kainatı anlamaya çalışan kişinin durumu aynıdır. İkisi de yanılır ve ikisi de sadece zannıyla hükmeder.
Çok ikna edici konuşuyorsun ve zannımca bana akıl oyunları yapıyorsun. Neredeyse dediklerine ikna olacağım. Ama başta demiştim, beni ikna etmek hiç de kolay bir şey değildir.
Ama aramızda bir altın kuralımız vardı. Bu kural da şuydu: akıl ve vicdan aramızda hakem olacaktı. Aklın ve vicdanın kabul ettiği bir meselede inat ederek birbirimize muhalefet etmeyecektik.
Bir dakika dur, çok hızlı gidiyorsun. Anlattığın meseleyi bana bir daha anlat. Aklımı ve vicdanımı hakem yaparak dinleyeceğim.
Diyorum ki, şu kainat kitabında yazılan varlık ayetlerini anlamak için bilim adamlarına müracaat ediyor ve onların sözlerini dinliyoruz. Zira bu konuda söz hakkı onlarındır. Mesela astronomi okumamış bir insan güneşi bir elma büyüklüğünde zannederken, bir astronomi alimi güneşin dünyadan 1.300.000 defadan daha büyük olduğunu bilir. Yine tıp ilmi okumamış bir insan kana baktığında sadece bir kırmızılık görürken, bir doktor kandaki al yuvarları, ak yuvarları ve trombositleri temaşa edebilir. Yine mühendislik okumayan birisi bir nehre baktığında yalnız su görürken, bir mühendis o nehrin arkasındaki barajı ve ondaki potansiyel elektrik gücünü görebilir. Yine botanik ilminden haberdar olmayan birisi bir çiçeğe baktığında yalnız zahiri güzelliğini görürken, bir botanikçi o çiçekteki sırları görür ve o çiçek hakkında bir kitap yazabilir. Misalleri çoğaltmamız mümkündür. Bütün bu misallerin ortak noktası şudur: Bizler Allahü Teala'nın kudret kalemiyle kainat kitabında yazmış olduğu ayetlerden çok azını anlayabilmekte ve doğru bilgiye ulaşabilmek için o ilmin uzmanına başvurmaktayız.
Acaba kainat kitabında yazılan ayetleri anlamak için işin ehline başvururken, niçin birinci kitap olan Kur'an'ın ayetlerini anlamada işin ehline başvurmayalım ve bunu yapmayı garipseyelim? Asıl garip olan, dünyada en küçük bir işte bile rehbere ihtiyacı olan insanın, alemin en büyük işi olan dini anlamada bir rehber ve muallime ihtiyacı olmadığını zannetmesi değil midir?
Beni gerçekten zorluyorsun ve çok mantıklı konuşuyorsun. Ama hemen öylece silahımı sana teslim edip mağlup olacak değilim. Tamam, güzel ve mantıklı konuştun. Bunu kabul ediyorum. Ama sen dedin ki, kainat kitabındaki ayetleri anlamak için uzmanlarına başvuruyoruz. Aynı şeyi Kur'an'ın ayetlerini anlamada niçin yapmayalım? Bu sözüne karşılık ben de şöyle diyorum. Ben kendi hükmümü kendim çıkarabilirim. Ben bu işin uzmanıyım. Dört mezhep alimleri de Kur'an ve hadislerden hüküm çıkarmış. Kaynak belli. Öyleyse bunu ben de yapabilirim.
Uzmanıyım demekle uzmanı olunmuyor. Uzmanı olup olmadığına geçmeden önce sana bir soru sormak istiyorum. Bir eczacı çiçeklerden ilaç yapar. Hal böyleyken bütün ilaçlar çiçeklerden yapılmıştır. Eczaneden almaya ne gerek var diyerek dağlara tırmanmak akıl kârı mıdır? Evet, ilaçlar çiçeklerden ve bitkilerden yapılmıştır. Bu doğrudur. Ancak o ilacı yapmak için yıllarca kimya okumak ve uzman bir kimyager olmak gerekir. Herhalde kimya ilmini bilmeden dağdan topladığı çiçeklerle ilaç yapmaya çalışan kişi, kendisine zarar vermekten başka bir iş yapmış olmaz. Aynen bunun gibi bizler de manevi ilaçlarımız olan Kur'an'ın ve sünnetin hükümlerini bu işin tabiri caizse eczacıları olan müçtehit alimlerden almak ve onlardan öğrenmek zorundayız. Çünkü bu ilim onlara ihsan edilmiştir. Demek dört mezhebi bir kenara bırakarak kendi bulduğuyla hükmeden kimse, ilaç yapmak için dağa tırmanan kişiye benzemektedir. Sence bu insan akıllı mıdır? Ya da bu kişi şu sözü söyleyen kişiye benzer. Bütün kanunlar anayasa kitapçığında mevcuttur. Ben bu kitabı baştan sona okudum mu anayasa profesörü olurum. Artık anayasa profesörlerini dinlemeye ihtiyacım olmaz. Evet, nasıl ki bu söz manasızdır ve anayasa kitapçığını okumakla anayasa profesörü olunamıyor, aynen bunun gibi Kur'an'ı da mealinden okumakla müçtehit alim olunmuyor.
Ya da bu kişi şu sözü söyleyen kimseye benzer. Ben fizik kanunlarını tek başıma keşfedeceğim. Einstein ve emsallerini taklide ihtiyacım yok. Çünkü onlar da benim gibi bir insandır. Onlar da rakamları kullanmış ve hesap yapmıştır. Ben de aynı rakamları kullanarak aynı hesapları yapabilir ve doğru sonuçlara ulaşabilirim. Bu sözde doğru bölümler vardır. Evet, Einstein da onun gibi bir insandır ve mesleğinde rakamları kullanarak hesaplar yapmıştır. Yanlış olansa bu kimsenin kendisini Einstein'ın yerine koyması ve onun kadar yetenekli olduğunu zannetmesidir. Onun kadar yetenekli olmadığına delilse, tarihin bir elin parmaklarından fazla Einstein'ları nakledememesidir. Einstein olmak o kadar kolay olsaydı, herhalde binlerce emsalinin gözükmesi gerekirdi. Demek mesele rakamlarda değildir. Mesele o rakamları kullanarak doğru neticelere ulaşmaktadır. Aynen bunun gibi mesele Kur'an'ın ayetlerini ya da hadisleri okumada değildir. Mesele Kur'an ve yüz binlerce hadisin içinden doğru hükmü çıkarmadadır. İşte bu özel yetenek de İmam-ı Azam, İmam Şafii, İmam Malik, Ahmet İbni Hanbel ve emsallerine verilmiştir. Belki sen iyi bir fıkıhçı ya da tefsir alimi olabilirsin ama asla bir müçtehit alim olamazsın. Asla İmam-ı Azam ve emsallerine yetişemezsin. Çünkü Allahü Teala onlara farklı bir ihsanda bulunmuştur. Bu, onların çalışarak kazandıkları bir yetenek değil, Allahü Teala'nın onlara lütfettiği bir ikramdır.
Seninle işimiz zormuş, bunu anladım. Dediklerine verecek cevaplar bulmakta zorlandığımı itiraf ediyorum. Ben bu münazaranın bu kadar zor geçeceğini tahmin etmemiştim. Ya bu kadar sözü nereden buluyorsun?
Sen ve senin gibi mezhebi kabul etmeyenler zannediyorlar ki bizim söyleyecek sözümüz ve davamızı savunacak delilimiz yok. Bu yüzden de kendinizi haklı zannediyorsunuz. Ama şunu bilin ki savunduğumuz her meselede çok sözümüz ve çürütülemez delillerimiz vardır. Ve mesleğimizin hangi meselesi olursa olsun muhatabımızı mağlup eder, onu ikna ya da ilzam ederiz.
Ama beni yakalamak zordur. Bir deliği kapatsan başka bir delikten kaçarım. Bir soruya cevap versen başka bir soruyla karşına çıkarım.
Senin hünerin delikten deliğe kaçmaksa, benim hünerim de her deliği kapamaktır. Bakalım münazaramızın sonunda kaçabileceğin bir delik bulabilecek misin?
Ha, bak şimdi bir delikten girdim ve sana şu soruyu soruyorum. Ben de alimim. Niçin içtihat yapmayayım? Onlardan ne eksiğim var?
Bak, şimdi girdiğin deliği nasıl kapatacağım. Ama iyi dinle. Aklını ve vicdanını hakem yap. İşte sorunun cevabı. Hakikatin mahiyeti bir olmakla birlikte fertlerdeki tarzı tahakkuku farklı farklıdır. Mesela sinek de uçar ama kartal gibi değil. Buğday da sümbül verir ama ağaç gibi değil. Ayna da güneşi gösterir ama okyanus gibi değil. Aynen bu misaller gibi ilim hakikatinin de tarzı tahakkuku fertlerde farklı farklıdır. İlmin İmam-ı Azam ve emsallerindeki tecellisiyle bu asırdaki bizlerde tecellisi bir olamaz. Evet, ikisi de ilimdir ama mahiyetleri arasında yerden göğe kadar fark vardır. Bu şuna benzer. İlkokulda matematik okunur ama oradan mühendis çıkmaz. Çünkü ilkokulda okutulan matematik mühendislik için yeterli değildir. İşte bu asır, o asra kıyasla ilkokuldur. İçinde ilim okunur, alim çıkar ama müçtehit çıkmaz. Çünkü bu asrın ilkokulu müçtehit yetiştirmeye elverişli değildir. Müçtehit alimlerin nasıl emsalsiz bir yeteneğe sahip olduğundan ve onlara yetişmenin asla mümkün olmadığından ileride bahsederiz. Şimdilik bu kapıyı açmıyor ve sana sadece şunu diyorum. Maddi alem ve içindeki eşya hakkında doğru bilgi edinmek için nasıl o ilmin mütehassıslarına başvuruyor ve onların sözüne itimat ediyorsak, aynen bunun gibi dini konularda da doğru bilgiye ulaşmak için bu ilmin mütehassıslarına başvurmak zorundayız. Bu kişiler de müçtehit alimlerdir.
Çok şey söyledin ama ben hala niçin içtihat yapamıyorum kısmını anlamadım. Buna engel olan şey nedir?
Buna engel olan şey senin bu meseledeki yeteneksizliğindir. Şimdi niçin içtihat yapamayacağını sana farklı bir cihetten anlatacağım. Herhalde inadın ancak bu şekilde kırılacak.